Allah'ım çok güzel çekiyor ya. İyi ki bundan almışım. Almasaydım ne yapacaktım acaba?
Esma, o elindeki ne?
Minnoş fotoğraf kamerası.
Alabilir miyim?
Tabii ki de bakabilirsin.
Alican abi çekiyorum.
<laughs> Alican abi çok güzel çıkmışsın.
Evet, çok güzel.
Bak şimdi bu tuşa bastığımda menüye çıkıyoruz. Burada fotoğraf, video, çektiklerine bakabiliyorsun. Ayarlara gidebiliyorsun. Üstüne üstlük oyunları bile var ya.
Gerçekten çok güzelmiş.
Bence de çok güzel.
Evet.
Siz de buna sahip olmak istiyorsunuz değil mi? Bence istiyorsunuzdur. Eğer buna sahip olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videomuzun altına yorum atmanız lazım. Eğer yorum atıp kanalımıza abone olduysanız 10 kişiye bundan vereceğiz. Bence bu minnoş şeyin sahibi olmak mükemmel bir duygu. Öyle değil mi?
Evet, sakın kaçırmayın arkadaşlar.
İnşallah fotoğraf makinesinin sahibi sen olursun.